Allah kullarını korur, gönül sonsuz huzur bulur. Hak'la hep muhabbet olur, Mekke şehrine girince. Hak'la hep muhabbet olur, Mekke şehrine girince. Nur dolar kulun gönlüne, bereket gelir ömrüne. Bakılır canan yüzüne, Mekke şehrine girince. Bakılır canan yüzüne, Mekke şehrine girince. Gayrı görmez kulun gözü, duyulur Rahman'ın sözü. Güler müminlerin yüzü, Mekke şehrine girince. Güler müminlerin yüzü, Mekke şehrine girince. Hayat bulur ölü kalpler, duyulur hikmetli sözler. Beytullah'a bakar gözler, Mekke şehrine girince. Beytullah'a bakar gözler, Mekke şehrine girince. Yok burada dünya çilesi, mübarektir her köşesi. Yaşanır bayram neşesi, Mekke şehrine girince. Yaşanır bayram neşesi, Mekke şehrine girince.
Kullar hep ibadet yapar, sultan çok ziyafet sunar. İnsan pahasız zevk yaşar, Mekke şehrine girince. İnsan pahasız zevk yaşar, Mekke şehrine girince. Görünür melek ordusu, alınır Rahman kokusu. Kul yaşamaz hiç kabusu, Mekke şehrine girince. Kul yaşamaz hiç kabusu, Mekke şehrine girince. Durma sen bu şehre koştur, Erdinç Mustafa'la hoştur. İnsan sanki uçan kuştur, Mekke şehrine girince. İnsan sanki uçan kuş kuştur, Mekke şehrine girince. Durma sen bu şehre koştur, Erdinç Mustafa'la hoştur. İnsan sanki uçan kuştur, Mekke şehrine girince. İnsan sanki uçan kuştur, Mekke şehrine girince. Hu.